Allah abi, tam arasına girdi yani.
Vallahi.
Abi.
Nasıl oldu kaza?
Ya ben şuradan dönüyordum.
Evet.
Şeyi görmedim ya. Bir çok hızlı geliyor.
Anladım.
Dolmuşçu orada yolu kapatmış otogarın şeyini.
Evet.
Girişini kapatmış otogarın.
Evet.
Ona bastı kornayı. Ondan sonra dolmuşçuya bakar, bu da çok hızlı geliyordu. Fark etmedim.
Evet.
Vurdu gitti.
Hafif yaralısın galiba.
Ya bir şey yok ya.
Anladım abi. Geçmiş olsun. Nasıl oldu abi kaza?
Ya şu yol o taraftan gelenler çok hızlı geliyor dostum.
Evet.
Tek sorun o.
Anladım.
Hız limitini aştıkları için böyle oluyor.
Peki siz neler hissettiniz o anda?
Ben şey değilim ya, ben buradaydım ya. Ben sadece şeyimi bekliyordum, bagajlarımı bekliyordum.
Anladım. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.